Önce şu kuyruk yağını alalım. Bununla bir işimiz yok. Bunu direkt buzluğa atacağım. Tabii böyle gördüğünüz gibi şu poşette de, şu renkli poşette de bırakmıyoruz arkadaşlar. Neden? Çünkü şu gördüğünüz şey, şuradaki gördüğünüz poşet renkli. Hani boyalı. Boyalı olduğu için de zararlı. O yüzden ve ben bunu az sonra buzdolabı poşetine koyup buzluğa kaldıracağım. Şimdi hemen etin sinirlerini nasıl almışım onu görelim hep birlikte. Ya ben şu Nazike'yi göstermek istiyorum. Nazike, şu Nazike'yi göstermek. Hatta şöyle çevireyim şunu. Şimdi gösteriyorum arkadaşlar. Bir etin sinirini almak için şöyle bıçağı kendinize doğru değil de şöyle, hani nasıl göstereyim, şöyle göstereyim. Şöyle kendinize doğru değil de bıçağın ucuyla, şu bıçağın ucunu görüyor musunuz şöyle? Görüyor musunuz ne kadar rahat? Şöyle incecik. Şöyle bıçağın ucuyla şöyle yaptığınız zaman zaten gördüğünüz gibi sinirler kendiliğinden gitmiş oluyor. Hatta ben bunu şeyde görmüştüm mesela. Bak şuradaki etleri de, hani şuradaki eti de ben kasaptan görmüştüm, bizim kasaptan. Şöyle bir şey yapmıştı. Onu da göstermek istiyorum. Şöyle yapıyor mesela. Şöyle. Şöyle kazıyor. Şu et. Buradaki sinir.
Burada önemli şey ne biliyor musunuz? Şuradaki uç. Şimdi şunu şöyle yapmaya kalksanız olamaz. Şöyle yapmaya kalksanız istediğiniz sonucu alamazsınız. Şöyle ucuyla şöyle görüyor musunuz ne kadar rahat soyuluyor. Ya şimdi ben bunu tamamını da almak istemiyorum ya, biraz da şöyle kediciklerim biraz et yesin istiyorum. Yoksa hani tamamen soymak istersem soyarım da biraz da kediciklerim, dışarıdaki kediciklerim et yesin diyorum. O yüzden böyle şöyle gördüğünüz gibi sinirler. Hatta şuraya sıyırdığımı da şöyle kediciklerim yesin. Devam ediyoruz. Çok seviyorum ben bu işi ya. Bu benim işim. Hı. Ay fındık. Bak fındığı eziyordum. Hadi bismillah diyerek bölmeye başlayalım. Şuradaki damarı da almak istiyorum ben. Şöyle. Arkadaşlar şöyle yakından göstermek istiyorum. Görüyor musunuz? Ne kadar güzel. Çok güzel et. Bunun için diyorum ki kasabınız çok önemli. Güvendiğiniz kasap olacak.
Şöyle gördüğünüz gibi çok güzel et. Şimdi bunu buzdolabı poşetine kaldıracağım. Yapacağım yemek şu gördüğünüz sinide, sini ya da tepsi. Biz sini deriz. Mesela Arapçada biz buna seni, sini deriz. Şu gördüğünüz sinide yapacak yemeği. Ama ne yemeği? Tahmin bile edemezsiniz. Tabii ki edemezsiniz. Ya Cihan, nereden bilsinler sen ne yapacağını? Senin ne yapacağın belli mi oluyor? Ama bu sefer şey yok ha, bak. Onu söyleyeyim size. Böyle baltaymış, satırmış. Yapacağım yemek hakkında biraz size ipucu vermek istiyorum. İpucu ne olabilir? Ha, şey. Ha, şundan emin olabilirsiniz. Bugünkü yapacağım yemekte, tabii bugün derken hani 2 saat sonra, çünkü bu etin donmuş olması lazım. Bugün yapacağım yemekte balta yok. Satır yok. Ondan sonra ne vardı? Kerpeten. Kerpeten miydi? Pense. Pense de yok. Pense de yok, evet. Can, yani anlayacağınız bugün yapacağım. Ama dediğim gibi balta, satır, kerpeten beklemeyin bugün Cihan'ın mutfağında. Bugün sadece şu gördüğünüz sini var. Evet, şimdi bu etimizi donması için buzluğa götürüyorum. Görüşürüz. Saat tam 5 olmuş. Ve benim kedi besleme zamanım gelmiş. Hemen kediciklerimi doyurmaya gidiyorum. Evet. Bunların işi bitti. Ya Cihan, sen var ya. Ya Cihan, sen var ya. Hem şey diyorsun, balta yok, satır yok. Balta yok. Şöyle, şöyle çevireyim. Böyle mi? Şöyle. Hem diyorsun ki balta yok, satır yok, kerpeten yok. Bunlar ne? Bunlar ne? Bunlar ne? Ya bu kadar da olur artık. Ha, şurada küçük bir parça et kalmış. Evet. Şöyle alayım. Bunu alayım. Kediciklerime.
Evet, şöyle gördüğünüz gibi etin üzerinden çıkan damarlar ve sinirler. Bunlar da kedicime. Ya ben şu etleri var ya, şu etleri özellikle hani bıraktım. Ya zaten hani bu etleri var ya, şu etleri, şunları özellikle bıraktım hani. Yoksa bunu sıyırabilirim ben. Böyle bıçakla hiç sorun değil. Sıyırırım. Sadece hani biraz 25 kedim vardı. Şu anda 15 tane kedim var. Yani bununla mı doyacaklar? Tabii ki şey var, salam var mesela. Salam var. Dün marketten salam almıştım. Dünden kalan pilav vardı, pirinç pilavım. Salamı. Evet, şimdi ne yapıyormuşum? Şimdi kediciklerimin yemeğini hazırlıyorum. Şöyle alıyorum ben kediciklerimi. Kediciklerimin mamasını hazırlıyorum. Şöyle doğruyorum minik minik. Kediciklerim doysun. Kediciklerim aç kalmasın. Benim için en önemli şey önce kedilerim doyacak. Sonra ben. Gerçekten bunu samimi söylüyorum. Önce kediciklerim doyacak, sonra ben doyacağım. Ha ben doymazsam da olur. Şöyle gördüğünüz gibi minik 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 doğradım. Şöyle. Ama şey ya, bu sanki bana az geldi. Evet. Az geldi gerçekten. Şuradan bir paket daha alayım ben. 15 tane kediciğim var. Şöyle. 15 tane kedi doyar mı? Ha bir de şey veriyorum ha. Sadece bununla yetinmiyor kediciklerim. Kuru mama.
Kuru mama da veriyorum ben bunlara. Şöyle minik minik. Arkadaşlar şöyle. Şöyle minik doğruyorum ki boğazına falan takılmasın. Tabii buna ay. Sanırım yeter bu ya. Yeter ya. Zaten 15 tane kedim kalmış. Şimdi pilavı da getiriyorum. Akşamdan kalan. Evet. Şöyle pilavım var. Akşamdan kalan. Bunu şöyle karıştıracağım. Böyle gördüğünüz gibi. Şöyle karıştırıp kediciklerime. Benim kedicikler bu yemeği çok sevdi. Çok seviyor.